Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok basit ve sağlam bir lider düğümü göstereceğim. Her alanda atabilirsiniz bunu. Önce misinamızı iki parça yaptık. Yaptıktan sonra tutuyoruz. İp misinamızı delikten geçirip azıcık uzun tutuyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu buradan üçünü birden tuttuktan sonra burada sarıyoruz arkadaşlar bunun etrafına. on defa. on beş de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Sonra bu delikten geçiriyoruz bir daha. İkisini de tutaraktan yavaş yavaş asılıyoruz. Evet. Bu kadar. Hemen fazlalıklarını keselim. Asla dipten kesmiyoruz arkadaşlar hiçbir zaman. Hep az bir şey pay bırakıyoruz. Evet.